Evet. Cumamız mübarek olsun. Torunum Şevval'le damadımı Cuma'ya gönderdim. Ben evdeyim. Stadyumda Cuma namazını kılıyoruz inşallah. Allah kabul etsin. La ilahe illallah. Kediciklerimiz de buralarda afacanlar ikisi şeyin altında oyun oynuyorlar. Heh. Yavrum benim. Kuzularım biraz sonra arabalarını hazırladılar, beyaz araba. Cuma'dan sonra yola çıkacaklar. Bir haftalık on günlük tatil bitti mi sevdi Şevval'im?
Hı hı.
Yavrum. Yavrum. Kastamonu yolcusu kalmasın. Sevde Nur nerede?
Açacağım almam lazım benim.
Sevde. <laughs> Sevde.
Sana içeceğim. Açacak buradaymış.
Tamam. Tamam. Böyle de babana bak. Baban namaz kılıyor orada. Nerede mi?
Hangisi babam ki?
<laughs> Cemaatten bir tanesi. Oradakilerden biri baban. Heh, yavrularım benim. Al bakayım. Ne yapacaksın açacaklar? Soda mı açacağım?
Bunu, e, bunları kullanmayı bilmiyorum.
Heh. Hadi annesinin kuyruğunu yakalayacağım diye uğraşıyor. Canlarım benim. Hadi bakalım. Hayırlı cumalar şimdiden. İki dakika bir versin. Heh, yavrum. He, he tatlım. Benim torunlarım da seni çok seviyor. He. Yavrularım benim. Ne? Heh.
Kızım.
Gel sen de izleyelim dışarıyı biraz da.
Hadi ona da soda içir, otur.
Nasıl içtim ki o?
<laughs>
<laughs>
Dudağını değdir bakalım ne yapacak.